Evet arkadaşlar, şimdi e, birinci mertebeden türeve göre çözülmemiş denklemlerle ilgili birkaç tane örnek çözelim. Birinci örneğimizle başlayalım. Birinci örneğimizde y üssünün karesi eksi dört y eşittir sıfır diferansiyel denklemini çözünüz diyor. Şimdi baktığımız zaman diferansiyel denklemimize, bu diferansiyel denklemimizin içinde neler var? X bağımsız değişken var mı? Yok. Yazmıyorum. Y bağımlı değişken var mı? Var. Başka ne var? Y üssü bağımsız, de, Y üssü e, y, bağımlı değişkenin türevi var değil mi? Denklemimiz aslında bizim ne halde? Bu biçimde. Denklemimiz bu biçimde. Şimdi biz ne yapacağız? Ben buradan y üssünü çekebiliyor muyum? Y üssünü çekip bir ifade şeklinde yazabiliyor muyum? Yoksa yazamıyor muyum? Şimdi yazabiliyor muyum? Şuradan baktığım zaman y üssünü aslında ben çekemem değil mi? Y üssü eşittir bir şekilde yazamam. Çünkü y'nin y üssünün karesi var. E, peki o halde biz ne yapacağız? Buradan y'mize bir e, fi t, değil mi? Y üssüne de ne, ne diyorduk? Bir psi t fonksiyonu şeklinde yazabiliyor muyuz? Ben aslında şu şekilde bir neyi bulacağım? Fonksiyonları bulacağım. Bulduktan sonra getirip burada yerine yazacağım. Denklemi sağlıyor mu onu bulmam lazım. Şimdi burada ben e, y eşittir y eşittir fi t'yi şu şekilde seçtim. T kare. Y üssü eşittir psi t'yi de iki t şeklinde seçtim. Fi t'nin türevi bana bunu veriyor mu? Evet veriyor. Peki yerine yazdığımızda denklemde yerine yazalım. Y üssünün karesi yani iki t'nin, değil mi? Biz bunu seçtik ya şuradan. iki t'nin karesi eksi dört çarpı t kare. Neyi verdi değil mi? dört t kare eksi dört t kareyi verdi. Biz aslında buradan sıfır elde ettik. Denklemimizi de sağladı mı? Sağladı. O halde biz şimdi başlayabiliriz denklemimizi çözmeye. Elimizde ne ifademiz vardı? Aslında biz şunu biliyoruz. Dy bölü dx'in y üssüne eşit olduğunu biliyoruz. Aslında bunu da şuradan şöyle yazabiliriz. Dy bölü dx eşittir y üssü, pardon, şuradan şurayı sileyim.
Dy'miz y üssü çarpı dx oldu. Ben biliyorum bakın burada neyimiz vardı? Bizim y'miz vardı. Olmayan fonksiyonumuz nedir? X fonksiyonumuz değil mi? Xt fonksiyonumuz yok bizim. Xt fonksiyonumuz yoksa ben buradan nasıl bir denklem elde etmeliyim? Bir kere dx'e ve dt'ye bağlı bir ifade elde edersem dy'yi yok edip dx'im var. Dy'yi yok edip dt'yi de yazarsam xt'yi elde edebileceğimi görüyorum. O halde benim amacım şu, burada dy'yi yok etmek olsun. Getirip yerine yazalım bakalım. Y'miz şuradan t kareydi değil mi? Y'miz t kare ise dy nedir? Ben hemen şuraya dy'yi yazayım. Dy'miz iki t dt midir? Değil mi? Ben buradan bunu bu şekilde olduğunu biliyorum. Getirip şurada yerine yazsam y'si neydi? Bu da iki t idi. Değil mi şurada? Getirip yerine yazıyorum. Evet. Dy yerine yazdım. iki t dt eşittir. Y üssü yerine yazdım. iki t dx. Şu iki t'lerimize birbirini götürdü. Aslında ne oldu? Bizim dt'miz eşittir dx oldu. Ben her iki taraftan integrale geçersem buradan neyi elde ederim? X eşittir t artı c'yi elde ederim. Buldum mu ben çözümü? Buldum değil mi? X'ten neye eşitmiş? X'imiz eşittir t artı c. Y T'miz de nedir? Y T'miz de t kare olan fonksiyonumuz. Biz, e, bu bizim çözümümüzün ne oldu? Parametrik denklemi oldu değil mi? Bu bizim çözümümüzün parametrik denklemi oldu. Şöyle yazabilir miyiz biz aslında? T'yi getirip yerine yazsak. Aslında ben şurada T'yi yerine getirip yazsam. T'miz ne, nedir? T'miz x eksi c'dir değil mi? T'yi getirip yerine yazsam y de neye eşit oldu? Şuraya yazayım. Y de t kare olduğuna göre x eksi c'nin parantez karesi oldu. Demek ki bizim çözümümüz neymiş? Bu denklemin çözümü y eşittir x eksi c'nin karesi oluyormuş. Evet, yani elimizde y ve y üssüne bağlı örneğimizi de bu şekilde çözmüş olduk.